Trabzonspor'a baktığımızda 10 dakikalık tempo yetti aslında.
İkinci yarının başında değil mi?
İkinci yarının başının itibariyle ortaya koydukları performans maçı 3 puanla kapatmayı bildiler. Derbi öncesinde çok önemli, çok kritik bir 3 puandı bu. Çünkü şu anda maç fazlasıyla puan farkını 1'e indirmiş.
Tabii.
Onun için hani yarın pazartesi oynanacak olan derbinin nasıl sonuçlanır belli değil. Kazanma alışkanlıkları devam ediyor. Yani özellikle geçen hafta Başakşehir maçında son saniyelerde atılan Muçi'nin attığı muhteşem golle, bugün tekrar muhteşem bir golle süsledi. Attığı golle dediğim gibi o geri dönüşleri çok iyi yapmaya başladılar. Özellikle mağlup duruma düştüklerinde bir tempo yüksekliği Trabzonspor'da belirli bir gözle görünüyor. Oyun alışkanlıkları devam ediyor. Tabii ki eksikler yok mu? Vardı. Özellikle Savic'in olmayışı, Folcarelli'nin olmayışı, orta sahadaki boşluğu çok büyük ölçüde yarattı açıkçası. Yani Olay ile Folcarelli orada olduğu zaman çok daha kontrollü, çok daha organize olan bir Trabzonspor izleyebiliyoruz.
Bu